Evet, bugünkü dersimizde harekete bir giriş yapacağız. Bu kısmı aslında 9. sınıf tarzında anlatacağım. Ama 11. sınıflarda hareketin ilk temel kavramlarını anlamak için bence bu videoyu izlemeli diye düşünüyorum. Bu dersi dinlemeli diye düşünüyorum. Başlayalım. Hareket işte tanımlarından başlayacağız. Basit basit en temel kavramlardan. Ondan sonra ilerleyen sorularla bakacağız ne değişiyor ne değişmiyor diye. Şimdi cisimlerin hareketlerini tanımlamak için seçilen bir nokta var. O noktaya biz referans noktası diyoruz. Genelde bunu hareketsiz kabul ettiğimiz noktalar oluyor. 12. sınıfta bu referans noktası kavramı biraz değişik haller alacak ama şimdiden gözümüzü korkutmayalım. Şimdi bakalım nedir mesela? Atıyorum işte benim evim vardır burada. Ben referans olarak bu ev noktasını seçmişimdir. Bütün hareketimi buna göre tanımlayacağım. İşte doğu evden çıktım, doğuya doğru 5 metre yürüdüm gibi. Burası benim için referans noktası olmuş olacak. İşte okulu referans noktası seçebilirsiniz. Sokağınızın başındaki bir ağacı referans noktası seçebilirsiniz. Bizim için seçilen, hareketi tanımlamak için seçtiğimiz bir nokta var. O noktaya referans noktası diyoruz. Evet. Hareket neymiş? Seçilen referans noktasına göre zamanla yer değiştiriyorsunuz. Yani ben bu ağacı referans noktası seçtim diyelim. Buradayım. Burada böyle duruyorsam bakın ağaca göre hiç yer değiştirmiyorum ki. Hep ağacın doğusunda 5 metredeyim yani. Ha, ne yapacaksın? İşte buradan eğer şuraya gelirsen, işte ağacın bilmem kaç metre aşağısına gelirsen ne olmuş oldu? Yer değiştirmiş oldum. O zaman hareket ediyorum demektir. Anladık mı? Hareketten kastımız bu. Şimdi bir sonraki sayfaya geçelim. Temel tanımlarla devam ediyoruz. Konum vektörü. Konum vektörü nedir? Bakın konum dediğimiz şey x yazdım. Kafasına ok işareti var. Oku gördüğümüz zaman kafasında hemen ne diyoruz? Aa, bu vektörel büyüklük. Vektörel büyüklük olmasaydı kafasına ok işareti koymazdık değil mi? Şimdi cismin seçilen referans noktasına göre olan yönlü uzaklığıdır. Şimdi yine ben bir ağaç seçeyim kendime referans noktası olarak. İşte buradayım, bu benim, bu ben. Ne yaptım? Bakın referans noktasına olan yönlü uzaklığım. Bu benim konum vektörüm. İşte şurada bir tane arkadaşım var diyelim. Bakın referans noktamız burası. Buraya doğru çizdiğim ok işareti onun konum vektörü. Bu Ahsen'in konum vektörü. Bu da işte Ahmet'in konum vektörü. Tamam mı? Bu Ahmet'in konum vektörü. Anlaştık. Şimdi yer değiştirme nedir? Cismin ya da ben işte ilk konumla son konum arasında diyelim. Burada bir tane ağaç çizeyim. Şurası bir referans noktası olsun. Ağaçları severim. Burada ben varım. Bu ben. Birinci konum vektörüm bu. İlk bulunduğum nokta burası. Tamam mı? Bu benim x1'im. Birinci konumum bu. Sonra bir miktar yer değiştirdim. Şuraya geldim. Şuradaki noktaya geldim. Bu da benim ikinci konum vektörüm.
Şimdi yer değiştirme benim ilk konumumla son konumum arasındaki uzaklıktır. Yani ilk konum vektöründen son konum vektörünü vektörlerde öğrendiğimiz gibi ilk konum vektöründen son konum vektörünü çıkartmak demek. Son konumdan ilk konumu çıkartmak demektir. Yani aslında her seferinde biz bunu vektörlerde yaptığımız gibi böyle vektör işlem yapmayacağız. Şunu yapmanız yeterli. İlk konumunuzdan son konumunuza doğru çizmiş olduğunuz ok sizin yer değiştirme vektörünüz olur. İlk konumunuzdan son konumuna doğru çizdiğiniz ok şu işlemi yaptığınızı gösterir. Yani yer değiştirmenizi vermiş olur. Tamam mı? İlla mesela referans noktasını vermeyeceğim ben size. Diyeceğim ki birinci konumum burası. Referans noktası neresi olduğu ile ilgili hiçbir fikrim yok. İkinci konumum burası. Al. Yer değiştirme burasıdır. Anlaştık mı? Yer değiştirme ile ilgili şöyle bir olayımız var. Onu bir konuşalım. Bu çok önemli. Buradan çıktım. İşte x1 noktam burası. Çıktım buradan dolaştım dolaştım. Şurada biraz soluklandım. Dolaştım dolaştım. Buraya geldim. Tekrar dolaştım. Böyle işte ne yapıyorum? Can sıkıntısı çıktım. Bir koşu parkuru var belki de bilmiyorum ne olduğunu. Buralarda dolanıyorum. En son şuraya gelmiş olayım. X2 burası olsun. Bak birinci konumum, ikinci konumum. Çocuklar şu çizdiğim, şöyle tırtıklı çizdiğim yer benim aldığım yoldur. Alınan yol. Bu alınan yoldur. Bu çizdiğim tırtık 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 her yer alınan yoldur. Yer değiştirme neresidir? İlk konumunuzla son konumunuz arasındaki çizilen en kısa yol budur, vektördür. Yer değiştirme burası. Burası önemli. Bu kadar dolaştım, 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 geldim. Bu çizdiğim tırtıklı yer alınan yoldur. İlk konumdan son konuma çizdiğim vektör bizim yer değiştirmemizdir. Yani mesela sabah işte şöyle bir tane kuş bakışı bir ne diyeyim bunu? Halı saha diyelim. Buradan çıktım. Koşuyorum pıt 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 koştum koştum. Sabah spor yapıyorum. Koştum koştum koştum. Aynı noktaya geri geldim. Bakın aldığım yol bu halı sahanın çevresi kadar. Ama yer değiştirmem yok. Sıfır. Aynı yerdeyim. Aynı yere geldim. O zaman yer değiştirmemiz ne olmuş oluyor? Sıfır olmuş oluyor. Bu alınan yolla yer değiştirme arasındaki fark çok önemli. Çünkü ilerleyen sayfalarda ne diyeceğiz? Süratle hız kavramına geçeceğiz. Orada çok önemli. Tamam. Yer değiştirmenin kafasında ok işareti var. Bu ne demek? Vektörel büyüklük demek. Geçiyorum bunu da. Mesela buraya bakalım şimdi. Kare şeklinde bir yol var. Kare şeklinde ise bunun her bir kenarı 4 metredir. Bunları buralara yazalım. 4 metredir. Tamam mı? A'dan B'ye gösterilen ok yönünde giden bir cisim var. Buradan çıktı pıt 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 bir şekilde buralardan bu güzergahı izleyip buraya geldi. Alınan yolu soruyor. Bakın şimdi. Bizim elemanın yürüdüğü yola bakın. Alınan yol dediği şey yürümüş olduğu yol olmuş olacak. Buradan çıktım. Önce buraya geldim 4 metre. Sonra buraya geldim 4 metre. Sonra buraya geldim 4 metre. Yani alınan yol için A şıkkı için 4, 4, 4 yürüdüm. Toplam 12 metre yürümüş oldum. Bu alınan yoldur. Yer değiştirmeyi soruyorsa hangi yoldan gittiğim bir önemi yok. İstersen böyle gel. İstersen böyle gel. A'dan B'ye geldiğin sürece yer değiştirmen A'dan B'ye çizdiğin bu oktur. Dolayısıyla orası da kaç metredir? 4 metredir. Yani bize yer değiştirmeyi sorarsa eğer doğrudan 4 metre diyoruz. Evet. Bununla geçiyorum. Devam edelim. Ve sürat ve hız kavramı. Sürat ve hızın bu kadar detaylı soruları en çok 9. sınıfta oluyor. Genelde 11'de bu kadar süratle hızın detayını soran soru pek olmayacak çocuklar. Gerçi öyle diyoruz da her sene müfredatta küçük değişiklikler oluyor. Belki de değişir her şey, bilmiyorum. Şu anda böyle. Şimdi bakalım. Birim zamanda alınan yoldur. Birim zamanda alınan yoldur. Yani sürat için sembolünü aynı çizdim. Bakın hız için birim zamanda yapılan yer değiştirmedir dedik. Sürat için de birim zamanda alınan yoldur dedik. Semboller aynı, kafasına bakın. Birisinde ok yok, birisinde ok var. Bu ne demek? Sürat skaler büyüklüktür. Yani yönü yoktur. Hız vektörel büyüklüktür. Yön her şeydir. Anlaştık mı? Sürat skaler büyüklük, hız vektörel büyüklük. Bizim hala yani bu sürat kavramı aslında çok eski değil fizik müfredatına gireli, öyle söyleyeyim size. Çok böyle 20-30 yıllık bir mevzu değil yani. Dolayısıyla kitaplarda hala çok net bir ayrımı yok aslında. Sorular sorulurken böyle mesela göreceksiniz zaten ilerlerken böyle sürat, hız bu detayı soruyorsa sürat diye bir kavram geçiyor zaten. Bazen böyle iki kavramı birbirine karıştırıyoruz diyebilirim. Şimdi birim zamanda alınan yol diyor. Yol da skaler büyüklüktü zaten. Yönü yoktu hatırlayın. Biraz önceki kağıtta vardı, tırtıklı bir yol çizmiştik. O yüzden şöyle diyorum. Yol için direkt x'e göstereyim. Birim zamanda alınan yoldur. Buradan da x eşittir v çarpı t çıkar. Bundan sonra bol bol kullanacağız bunu zaten. Tamam. Bu böyle. Burada zaman birimi saniye, sürat birimi metre bölü saniye, yol birimi metre. Bunu saat alırsanız, bunu kilometre alırsanız bu da kilometre bölü saat çıkar. Hepsi aynı şey zaten. Birim zamanda alınan yoldur, skalerdir. Bunu unutmayacağız. Sürat bulurken yola bakıyoruz. Hız bulurken yer değiştirmeye bakıyoruz. Hız bulurken de ne diyoruz çocuklar? Yer değiştirme bölü zaman. Delta T'ye geçen zaman anlamında kullanıyorum. T de yazabilirsiniz. Çok da önemli değil. Şimdi buraya bakıyorum. Yer değiştirme birimi metre, zaman birimi saniye, hız birimine geldi. Süratle aynı şey gelmiş oldu. Buna da kilometre, saat alırsanız bunun birimini kilometre bölü saat bulursunuz. Demek ki bize sürat sorarsa yola bakacağım. Skaler büyüklükle ilgileniyorum.
Bana hız sorarsa yer değiştirmeye bakacağım. Vektörel büyüklükle ilgileniyorum. Yol mesela diyor ki iki cisim için işte bu tarafa doğru hızı 10 metre bölü saniye. Bir tanesi de bu tarafa doğru 10 metre bölü saniye. Hızlar eşittir. Değildir. Çünkü hız vektörel büyüklüktür. İki vektörün eşit olması için yönlerinin de aynı olması lazım. Bu detayı kaçırmayacağız, tamam mı? Burada hızların büyüklükleri eşit derse ancak buna doğru diyebiliriz. Hızlar eşit değildir. Yönü de önemli çünkü. Bunu da geçiyorum. Şimdi bakalım burada ne yapmışız? İşte K'dan L'ye bir tane çember şeklinde bir yol var. Gösterilen yolda gelen hareketlinin hareket süresi 5 saniye. Hız süratini ve hızını soruyor. Şimdi sürat skaler büyüklüktü ve arayacağım şey yoldu. Yola bakacağız. Hız vektörel büyüklüktü ve arayacağım şey neydi? Yer değiştirmeydi. Yer değiştirmeyi bulacağım. Bulalım. Ben bulurum bunu. Bakın şimdi bir tam çember şeklindeki yörünge ise bir tam tur döndüğümde alacağım yol nedir? Bu çemberin çevresidir çocuklar. Siz çevreyi ortaokuldan hatırlıyor olmanız lazım. 9. sınıflar, 11. sınıflar zaten biliyorsunuz. Neydi? 2 pi r idi. O zaman ben bu çemberin çevresini bulabilirim. 2 çarpı pi'yi 3 alabiliriz. Yarıçap kaç buradan? 10. Ne gelir buradan çocuklar? 60 metre cinsinden istediği için bu da metre gelir. Tamam. 60 metre. 60 metre ne? Bir tam tur. Ben buradan çıkıp buraya geliyorsam yarım dönüyorum demektir. Yarım. Yarısı da nedir o zaman? Yani siz K'dan L'ye dolaşıp buraya geldiğinizde aldığınız yol nedir derse yarısı 30 metre. 30 metre gidiyorum. Çemberin yarısını gidiyorum. Tamam mı? Yolu bulduk. 30 metre. Şimdi yol 30 metre ise sürat neydi? Yol bölü zamandı. Yolu bulduk 30 metre. Zaman zaten vermiş 5 diye. Al. 6 metre bölü saniye. Bulduk. Şimdi yer değiştirmeye bakalım. Yer değiştirme çünkü hız için o lazım. K'dan L'ye gidiyorum. Doğrudan gidiyorum. Direkt çizdiğim ok. Yer değiştirme budur. Bu da nedir? Yarıçap burası 10'sa burası da 10'sa al sana 20 metre. 20 metre. Bu da çok klasik bir soru. Her kitapta vardır, haberiniz olsun. Bu da sıradan. Ne diyoruz? Delta x bölü delta t diyoruz. Bizim yer değiştirmemiz 20'ymiş. Onu bulduk. Zamanda soru vermiş zaten 5 diye. Al sana 4 metre bölü saniye. Bakın süratle hız aynı olmadı. Mesela K'dan başlayıp tekrar K'ya gelseydim hız için 0 diyecektim. Hız yok diyecektim. Anlaştık mı? Çünkü yer değiştirme 0 olmuş oluyordu. Evet, bunu da geçiyorum. Şimdi sizin ne zamanı geldi? Videoyu durdurup kendi kendinize bir çözeyim bakayım çözebiliyor muyum deme zamanınız geldi. Hemen durdurun, uğraşın. Sonra videoyu açıp kaldığınız yerden devam edin. Bakalım neler yapacaksınız. Başlıyorum. Sabit süratle hareket eden bir hareketli. Şimdi bir yerden başlayalım çocuklar. Bir yerden başlıyorum. Önce kuzeye gidiyorum.
Kaç metre gidiyorum? 100 metre. Öyle diyor. 100 metre. Sonra batıya gidiyorum 60 metre. Gelelim şuraya. 60 metrede bu tarafa geldik. Güzel. Durmuyoruz. Sonra tekrar aşağı doğru 20 metre gidiyorum. Şimdi sürat soruyorsa kolay. Yürüdüğüm yolların toplamı. Sürat için yol arıyorum. Yol. Hemen bakıyorum A şıkkı için. Yol eşittir. Önce 100 yürüdüm. Sonra 60 yürüdüm. Sonra 20 yürüdüm. Al sana 160, 180, 160 değil, 180 metre. Sürat soruyorsa o halde yol bölü zamandı. 180 metre yürüdüğümüz toplam yol. 20 saniyede yapmışsın bu işlerin hepsini. Ne olur buradan? Sıfırlar giderse 9 metre bölü saniye sizin süratiniz olmuş olur. Şimdi bakalım yer değiştirme. Hız soruyorsa amacım nedir? Yer değiştirmek. Başladığım nokta burası, bittiğim nokta burası. Şu uzaklık lazım çocuklar bana. Şurayı arıyorum. Delta X. Şimdi burada birazcık geometri yeteneklerinizi kullanacağız. Benden daha iyidir mutlaka sizin geometriniz. Nasıl bulayım bunu diye düşünüyorum. Bakın. Şuraya bir tane şöyle paralel çizersem. Şurası 60 ise burası da zaten 60 metredir. Burası 20 ise burası da 20. 100 ise tamam, buraya kaldı 80. Şu üçgene bakın. Şu üçgeni şuraya çekiyorum. Şurası 90 derece, şurası 80, şurası 60, delta x'i arıyorum. Pisagor yapabilirsiniz burada. Bunu biliyorsunuz Pisagor yapmayı. Hemen bakalım. Delta x'in karesi yani hipotenüsün karesi 60'ın karesi artı 80'in karesi olur. Öğretmenim ben 3, 4, 5 üçgeni gördüm diyen varsa direkt yapsın, hiç problem değil. Delta x'in karesi eşittir 3600 artı 6400 diyorum. Buradan artık ne geliyor? <coughs> 10.000 gelir. Delta x de doğrudan 100 metre gelir. Böyle yazayım direkt, tamam mı? Ben bunu 3, 4, 5'in katı olarak gördüm diyen de direkt yazsın, hiç affetmesin yani. Şimdi bakalım. B şıkkına geliyorum tekrar. Yol B şıkkı hızlı, yani yer değiştirmeyi arıyorduk. Yer değiştirmeyi bulduk. 100 metre. O halde hızı arıyorsak yer değiştirme bölü zaman diyoruz dedik. Yer değiştirmemiz 100. Geçen zaman 20 idi. Soru öyle diyor. Hemen bakıyorum buradan kaç gelir? 5 metre bölü saniye. Evet. Geçiyorum. Umarım videoyu durduranların hepsi doğru yapmıştır. Şimdi geldik buraya. Bunun birazcık tanımını vereceğim. Çok burada detaylı olarak ivmeden bahsetmeyeceğim. İvmeyi asıl daha böyle AYT tarzı, 11. sınıf tarzı soruları çözerken o videoda detaylı olarak işleyeceğiz. Burada küçük bir azıcık bilgi verelim. Yeterli diye düşünüyorum. Şimdi ivme birim zamandaki hız değişimidir. Şimdi bakıyorum, ivmeyi A ile gösteriyoruz. Kafasında ok işareti varsa bu demektir ki vektörel büyüklük. Hemen yazıyorum. Delta V bölü delta T diyorum. Hızın Birim zamandaki değişimidir. Hızın birimi neydi çocuklar? Metre bölü saniyeydi. Zaman birimi neydi? Saniyeydi. İvme birimi nedir o zaman? Metre bölü saniye karedir. Birimlerle ilgili, sırf birimle ilgili bir video çekeceğim ileride. Bu aklımda var. Çünkü birim çocukların genelde sevmediği konu. Evet, buraya kadar yazmış olduk. Ne diyebiliriz? İşte bir cisim ivme şimdi birim zamandaki hız değişimidir diyor. Mesela bir cisim var. Bu cisim böyle sabit hızla devam ediyor. Sabit hızla devam ediyorsa hemen şunu diyeceksiniz. Hız değişmiyorsa net kuvvet sıfırdır. Newton öyle söylüyor. Net kuvvet sıfırsa, hız değişmiyorsa, ivme birim zamandaki hız değişimi ise o halde ivme de yoktur. Sıfırdır. Bunu da söyleyebiliriz. Tamam mı? Tekrar bunu zaten Newton hareket kanunlarını gördüğünüzde biliyor olacaksınız. Net kuvvet sıfırsa ivme de sıfırdır. Bitti. İvme hız değişimidir ve net kuvvet yoksa hız değişimi de yoktur diyebiliriz. Yine 9. sınıflarla ilgili bir sonraki videomuzda bunların grafikleriyle ilgili şeylerden bahsedeceğiz. Onunla ilgili soru çözümleri ve grafik tanımayla ilgili bir video olacak. Bir sonraki derste görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.